Spicy spicy. Neredesin Pangu? Ben makinalı sen soft miligram 10 miligram ekstra bir 10 miligram çarşafı ver akıllı ister dost gibi kal düşmanım yok döküyorum dost gibi kan no limit lan dost gibi boz boz kop komplike yap boz gibi kafa karıştır yala yapıştır Yunusların denizine dava 100K gece konseri ya ara ister gitmeden bırakamam always focus always aman tatamam Tutankamon gibi çalardan kamam elektronik çamam mikrofonda yaman diğer adam yamyam yamyam yamulsun tamam yamuksun tamam benim uzayım ve benim kafam hiç uzatamam yam yam. O kadar cici var birisinin bile taşımak için gerek getirmeniz bir kamyon. Sizde fikir eksik, sizde saçlar güzel, bende para içi her türlü var yok. Kimlik biten üstündeyim yüksek suda yüzdüm eksi Fahrenheit'a bu kamyon. Bir adam yam yam altını sikiyim lanet al benim tutamıyor. Makinalı sen soft miligram 10 miligram ekstra bir 10 miligram çarşafı ver akıllı ister ghost gibi kal düşmanım yok içiyorum dost gibi kan no limit lan los gibi boz boz kop komplike yap boz gibi kafa karıştır yala yapıştır Yunusların denizine dava 100K gece konseri yap. Pantolon Stasi'den straight out tümden yeni saati aldım İzmir'den bilekliğim bebekten yeni dövmelerim Samet'ten benden önce babam Rolex'ten geri alkol içtim Henny'den yeni tanırsalar ser beni biri sever der beni mütevazi ama serseri biri sever der beni mütevazi ama serseri alkol içtim Henny'den yeni tanırsalar ser beni dövmelerim Samet'ten benden önce babam Rolex'ten geri Makinalı sen soft miligram 10 miligram ekstra bir 10 miligram çarşafı ver akıllı ister ghost gibi kal düşmanım yok içiyorum dost gibi kan no limit lan dost gibi boz boz kop komplike yap boz gibi kafa karıştır yala yapıştır Yunusların denizine dava 100K gece konseri yap.